Olmazsa hayat olmaz. Bu bir gerçek. Ee, doğadaki bitkilerin yüzde yetmişini arı tozlaşmasını, döllenmesini sağlıyor. Arı olmadığı müddetçe bu ağaçların, bitkilerin döllenmesi, meyve vermesi mümkün değil. Kaliteli meyve vermesi mümkün değil. Bir verim kaybı yaşanacak. Yani arıyı yalnız bal olarak düşünmesin hiç kimse. Arı doğadaki dengeyi, doğadaki gelişmeyi, doğadaki bitki florasının zenginleşmesini sağlayan bir canlı. Hatta Kur'an-ı Kerim'de Nahl suresinde Cenab-ı Allah arıdan yine bahsediyor. Ee, arının işte bal toplamasından, insanlara şifa olduğundan bahsediyor. Ee, biz de bundan zevk alarak bu işi yapıyoruz. Arıcımız da zevk alarak yapıyor. Bu bir zevk, e, gönül işi, bir e, nasıl diyelim, bir sevda işi. Arıcılarımız bu sevdaya kapıldılar, gidiyorlar. İnşallah tüketicilerimiz de arıcılarımızı korursa biz mutlu oluruz. Hepinize teşekkür ediyoruz.